Selamlar arkadaşlar. Geçenlerde bir abone arkadaşımıza söz vermiştim. Makinamızda bildiğiniz gibi pet kahve de kullanabiliyoruz. Birkaç gün gecikmeli olarak kendisine verdiğim uygulama videosunu bu akşam nihayet çekebiliyorum. Bunun nedeni birçok büyük markette aramama rağmen pet kahve bulamamamdı. Her yerde bulunmuyor maalesef. Kapsüller kadar yaygın değil. Birçok büyük Tesco'ya baktım. Aldi'lerde yok. Tesco'nun en büyük şubesinde dahi yoktu. Bugün bir tane büyük Lidl'da bulabildim. Size göstereyim şöyle bir paket. 20 adet var içinde. Şimdi açtım paketi. %100 Arabica diyor. Fiyatı da 549 forint. Yani 1.70-80 euro kadar yaklaşık olarak. Şimdi pet kahvelerdeki avantajlarımız tabii ki kullanım kolaylığı, temizleme pratikliği, çabuk kahve alabilme imkanı. Kahve aldıktan sonra da portafiltreyi temizlemek, kahveleri fırçalamak, çıkartmak, atmak çöpe. Hemen bu bizim demlik poşetler gibi takıyorsunuz ve çıkartıyorsunuz. Olay bu. Dezavantajları tabii ki kahve ile ilgili çok fazla şey öğrenemezsiniz bu yöntemle. En pratik yoldan kahve içersiniz. Sadece çözüm odaklı bir uygulama. Her yerde bulunmuyor. Çok fazla seçenek yok. Bakın sadece bir tane çeşit vardı. Bir paket, bir marka vardı. Ve gördüğüm kadarıyla biraz büyükçe bir pet. Muhtemelen biraz sıkıştırarak sığdıracağım filtrenin içine. Makinamızın yanında verilen 3 tane filtreden en sığ, en dar olanı petler için imal edilmiş olan filtre bu. Şimdi bunu takıyoruz portafiltreye. Aslında bu boy biraz makinamızın bakın çapı için biraz büyük. Yani ne yapabiliriz? Kenarlarını kesebilirsiniz birazcık ama o noktada patlatabilirsiniz. O zaman da kahveler sağa sola akar. Şöyle usul usul kenardan içeri doğru kıvırarak uçlarını sığdırmaya çalışacağım. Umarım taşma maşma yapmaz portafiltrenin kenarlarından. Bu arada benim 3,5 yıldır kullanıyorum bu makineyi aldığım ikinci pet paket bu. Arkadaşımıza sözümden dolayı. Normalde pek ilgilenmediğim bir konu pet, hazır kahve, kapsül mapsül işleri. Bakalım nasıl olacak. Bir kez flushing yapıyoruz tabii ki her zamanki gibi. Hala tereddütler içindeyim.
Fincanımızı koyalım. Haydi bakalım. Güzel, sorun çıkarmadı. Dikkatlice kenarlarını içeriye kıvırarak filtrenin içine oturtursanız sağdan soldan sızıntı taşma yapmıyor. Bu şekilde kullanacaksanız. Ama mümkünse daha küçük boy pet bulmaya çalışın. Gayet güzel. %100 Arabica diyor. Başka bir şeyler var mı? Bu Lidl'ın devamlı çalıştığı bir firma. Bellarom. Sertlik derecesi 5'miş. Tam ortada. Güzel. Yani bu şekilde hemen kahvenizi alır içersiniz. Hemen çöpe atar. Seri bir şekilde. Tabi bunda duble filtre kullanma imkanımız yok. Tekli pet filtreyi kullanın. Diğerlerine filtreyi sokup makinenin ayarını, dengesini bozmayın bence. Riske girmeyin yani. Şimdi bir diğer husus arkadaşlar, bakın size bir tane 50-60 yıllık moka pot göstereyim. 50-60 sene önce insanlar böyle mekanizmalarla, demleme cezveleriyle kahve yapıyorlar, içiyorlarmış. Şimdi çok daha modern, çok daha seçenekli bir yöntem moka pot. Ama 50-60 sene önce bu yöntem çok havalı, güzel bir demleme yöntemiymiş. Bir köy evinde bulduk, bir ninenin evinde. Aldım getirdim size. Hala çalışıyor. Temizleyip tekrar kahve yapılabilecek durumda hala. Onun dışında şu kahve paketlerinin yanındaki bilgiler her zaman hatırlatıyorum. Bakın bunun bugün fiyatı 1,5, aynı bu pet kadardı. 1,70, 1.70 euroydu. Segafredo normalde iki kat fiyatı olan bir paket bu. Şöyle yanında mesela ikonlar vardır. Kahve makinesine uygun. Filtre makineye uygun. Bazılarında hepsi var. Bazılarında sadece moka pot var. Tabii ki her türlü şekilde demler içersiniz ama en iyi verim verdiği alanı oraya yazıyorlar. Aroması 5 üzerinden 3'müş. Yoğunluğu 5 üzerinden 3. Gövde 5.
Ve roasting kavrulma derecesi medium. Ben özellikle o yüzden aldım. Medium kavurma yöntemini daha çok seviyorum. Uzun süreli koyu kavrulmuş kahveler biraz benim için biraz sert geliyor. Medium'u çok seviyorum. Benim tavsiyem odur. Özellikle 3-4 tane kahve içiyorsanız günde buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar makinenin başındayken bazı gelen sorular oluyor. Onlara da kullanımla ilgili özellikle köpürtme ile ilgili bazı sorular ve akmama, akma konusuyla ilgili sorular var. Onlardan biraz bahsedeyim. Sütlü kahveler yaparken cappuccino ve latte yapıyorsanız bir tane büyük boy jug kullanın. Süt potu kullanın. Espresso macchiato'da, cortado'da ve flat white'da ise bu küçüğü kullanın. Ama büyük olan potla ben her zaman daha iyi köpük alıyorum. Yani bizde kursta bize teorik olarak sınavda da öyle sordular. Özellikle dikkat ettiler hangisini kullanıyoruz. Kafamızı karıştırıcı bir sürü siparişler verdiler. Onları çıkarttık falan. Mesela Espresso Macchiato'da, Cortado'da ve Flat White'da bu küçüğü kullandık. Yanlış yapmamak için. Bunda ise cappuccino ve latte yaparken yararlandık. Yanlış yapmamak için sınavda bunu kullandık. Ama genel olarak benim bu makinede edindiğim izlenim bununla daha iyi, daha dolgun, daha gövdeli köpük alabiliyorum. Şimdi bir arkadaşımız çok taşma yapıyor diye bir soru sordu. Dün kendisine de yanıt verdim. Şu yüzüğü göstereyim size. Bunu çıkartıyorsunuz ya temizleme amaçlı. Bunu yerine tekrar iyi takmazsanız orada bir onun şöyle bir çentiği var. Oraya bu yüzüğü tam oturtmazsanız köpürtmede büyük sorun yaratıyor. Böyle fokur fokur abartılı bir köpük çıkıyor ortaya. Onun nedeni odur. İkincisi, eğer küçük bir jug'ınız, süt potunuz varsa ve buna şuralara kadar süt dolduruyorsanız, büyük bardakta bir latte yapacaksınız örneğin, bunu aldınız. Buralara kadar süt doldurursanız bunda da yine aynı şekilde hacimsel olarak orantısız olacaktır. Ve buhar basıncı ile beraber bu rahat rahat içinde daireler çizemediği için hem de istediğiniz sıcaklığa erişemeden pot taşmış olacaktır. O yüzden koyacağınız süt oranıyla bu süt potunun boyu orantılı olmalı. Ona dikkat edin.
Başka ne olabilir? Düğmeye basıp buhar işlemi hazırlanmadan eğer yaparsanız orada da zaten sütün içine su gider, sıcak su akar. O yüzden önce buna basıyoruz. Bir 10 saniye hazırlanıyor. Lamba sabitlendiği zaman da süt köpürtmeye başlıyoruz. Makinenin temizlik periyodu yaklaştığı zaman da kötü köpük veriyor. Onu da göz önünde bulundurun. Zaten sesinden anlamaya başlıyorsunuz. Süt köpürtürken de 60-65 derece her zaman vurguladım bütün videolarımda. Maksimum 70 derece. Bunda termometre olması şart değil yanınızda. Sol elinizle bunu saptayabiliyorsunuz. Tutabildiğiniz son noktaya kadar eliniz artık dayanamayacak derecede yandığı zaman o noktada işlemi sonlandırın. O aralıkta bir sıcaklıkta yakalamış olacaksınızdır. Ayrıca bu ucu çok fazla daldırmayın. 1 santimetre kadar yaklaşık olarak. Böyle değil. Ya da bunu tam ortadan iyice köküne kadar indirmeyin. Ama en önemlisi bu bir süreç meselesi. Panik yapmadan ilk başlarda her zaman söylüyorum. Süt ziyan edeceksiniz, kahve ziyan edeceksiniz, üstünüze başınıza sıçratacaksınız. Bu arada tabii ki işleme önce musluğu sütün içine soktuktan sonra kolu çeviriyoruz. Aksi takdirde önce buharı açarsanız sonra sütü böyle koyarsanız üstünüz başınız süt olacaktır. O da bir hatırlatma gereken husus. Başka akmama konusu. Çok ince bir kahve aldınız. Çok ince öğütülmüş bir kahve aldınız. Birinci neden bu. İkincisi üzerine aşırı baskıyla çok, çok sıkıştırdınız. Zaten ince. Türk kahvesi gibi. Bu arada Türk kahvesi sakın kullanmayın. Evde kahve kalmadı ya bundan deneyelim bir şey olmaz demeyin, sakın yapmayın. Moka potta da kullanmayın. Türk kahvesi çok çok ince bir kahve. O yüzden sıkışma yapıyor. Makinenizi zorlamayın, bozarsınız. Şimdi en önemlisi şu. Bu tek kişilik filtrede bu üst kısımdaki bu koruma amaçlı bir filtre. Bunu yerine iyi oturtmazsanız da yine aynı şekilde akmama problemi yaratabiliyor. Örneğin çıkardınız, sildiniz, temizlediniz. Bu arada çok fazla aşırı basarak, aşırı kuvvet uygulayarak da silmeyin bunları. Makineye atmayın, kararıyor. Sıcak deterjanlı suda yıkayın ve kurulayın hemen.
Bunu da yerine tekrar güzelce oturtun. Bu tam yerine oturmazsa yine aynı şekilde boşluk oluyor. Ana filtre ile koruyucu bu aparat arasında, contalı ön filtre arasında. Orada da kahve aşağıya geçmiyor ve akmıyor. Şimdi aklıma gelenler bunlar. Çeşitli konularda teknik bilgiler vermeye çalışacağım. Bu EC685 Dedica'nın geçenlerde hatırlattım Duble Americano'da. Bu aralar özel bir indirim dönemi varmış sanırım. Normal fiyatının oldukça altında 1900-2000 lira seviyesine inmiş. İlgilenen varsa her zaman tavsiye ettiğim makina, mutlaka alın derim. Yurt dışındaki fiyatı ise 179-189 euro civarında arkadaşlar. Düşünün. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.